Diyorum. Süper Lig'de bir kurtarış vardı. Aklınızda kalan bir kurtarış. Bu Twitter'da çok popüler oldu ya. Bir kurtarış vardı.
Bu şeyde süper final playoff sezonu vardı ya. Orada bir tane Volkan Demirel'in kurtarışı vardı. Ceza sahası dışından kaleye geri dönerek. Vuruşu kim yapmıştı onu hatırlayamadım. Selçuk İnan da yanlış hatırlamıyorsam. Selçuk İnan'ın şutu ceza sahası dışından kavisli bir şekilde içeri geliyordu.
Hatırladım. Orta sahada Aynen.
Volkan Demirel pozisyonunu kaybetmişti. Sonra geriye dönerek kaleye giren topu çıkarıyor, uçarak kurtarıyordu.
Uçtu, kurtardı. Evet. Uçtu.
Aklıma gelen bir o var. Bir de yanlış hatırlamıyorsam Abdülkader Keita'nın bir şutu vardı. Abdülkader Keita'nın şutunu 90'dan çıkarmış yine Volkan Demirel.
<laughs> Hatırladım. Hatırladım. Beynim de patladı.
Şimdi o şey Selçuk İnan'ı düşünürken direkt aklıma o maç geldi ama bu bahsettiğim 2007-2008 o civarlarda olması lazım. Tam senesini hatırlamıyorum ama daha eski.
Evet. Bir tık daha önce.
Ben de
Benim aklıma direkt Giuliano'nun açıtmak yerine yerden, benim aklıma direkt şey geldi ya. Giuliano Muslera'ya açırtmak yerine yerden vurmuştu ya. Muslera açılmıştı. Gelmedi mi pozisyon?
Hatırladım. Pozisyonu hatırladım.
Ben de Muslera'yı söylemek istiyorum. Süper finalde Kadıköy'de kupa kaldırdığımız maçta önce yerden kurtarıyor, ondan sonra kaytın vurup tekrar uçarak çıkardı. Aynısını bir Mersin maçında da yapmıştı, çok benzerini. Ben de o pozisyonu söyleyeyim. Bir de lig şampiyonluğu olunca sonunda yani anlamı çok büyük.